Bilgisayar kurulmamıştı da. Ben bilgisayarı kuracağım. Kendimin bilgisayarımı. Kendim kampanyası. Hoca. Tamam. Tamam tamam. Hadi.
Evet. Tabii bu videonun üzerine ve Hanlar Hoca'nın konuşmasından sonra benim konuşmam çok zor. Ama ben her zaman buradaki Türkiye'deki Türklere, Türkiye'deki dostlara da şunu söylüyorum. Bizim yaşamadan anlamamız mümkün değil. Biz sadece görerek, okuyarak belli şeyleri anlamaya çalışıyoruz ama Hanlar Hoca burada yaşamış bir kişi olarak bunları anlattı. Ve ben de yani biraz duygusal ağlama şeyine geldim ama ben yaklaşık 10 sene evvel Azerbaycan'a ilk gittiğimde orada her evde bir şehit olduğunu gördüm. Her aileden bir şehit olduğunu, Karabağ Savaşı şehit olduğunu ve günümüze kadar bu işgalin sürdüğünü gördüm. Onun için bizim buradan yaşayanlar gibi bunu bilmemiz ve yorum yapmamız, bazen işte farklı karşı yorumlar da yapıldığını görüyorum. Ben hiç diyorum ki yani sizi onu anlamanız mümkün değil. Ve nereden şimdi Azerbaycan şeyiyle ilgili ben araştırma yapmaya başladım veya ilgi duymaya başladım. Şimdi hep Türkiye'de söyleniyor işte iki devlet tek millet. Tamam ama soruyorum, hiç giden yok. Hep gidenler Avrupa'ya gidiyor. Azerbaycan'ı gören yok. Yaklaşık 20 yıl önce Profesör Doktor Alev Müslümov, şimdi Azerbaycan'da adlı bir dostum vardı. Onunla işte sohbet ederken ilgim arttı. 10 sene evvelde burada Azerbaycanlı öğrenciler gelip gitmeye başladı. İşte onlarla konuşuyoruz, ediyoruz. İşte bazısı Hanlar Hoca gibi ailesi Karabağ'dan gelmiş, etmiş. İşte soruyorum nasıl oluyor, ne oluyor, ne bitiyor diye. Olmuyorsa tamam. Tamam, tamam, tamam. Aha. Evet. Ve Gittiğimde 10 yıl evvel öğrenciler gelip gidiyor. Bir gün Azerbaycanlı öğrenciler geldi, dedi ki 15 tatilde hocam biz Azerbaycan'a gideceğiz. Siz de gelin. Ne Azerbaycan'ı daha önce görmüşüm, sadece okuduklarımdan biliyorum. Ne de öğrencileri doğru dürüst biliyorum, ne de ailelerini tanıyorum. Dedim ki ya tamam dedim, ne olacak? Uçak bileti aldık. Ertesi gün dedim ben size takılır gelirim diye. Bu şekilde Azerbaycan'a ilk defa gittim. Sonra tabii ki Azerbaycan'a gittiğimde işte şehitler diyarı, ondan sonra rayonlara gittim. Oradaki köylerdeki işte şehitlikleri gördüm. Artı şehitlere köşeler yapılmış, onları gördüm. Tabii bizim duygusallığımız arttı. Hem de kültürel olarak da bize çok yakın olduklarını gördüm. Türkleri çok sevdiklerini, mesela bir köye gittim. Köyde eve gittiğimde duvarda Türk bayrağıyla Azerbaycan bayrağı asılıydı. Oradaki kişi de bir öğretmen, köyün muallimiydi. Bu beni daha da duygusallaştırdı. Ve bana şiirler okudu, Türklerle ilgili, Türkiye ile ilgili hayranlık gösteren bazı şeyler söyledi. Dedim ki ya sen dedim hiç Türkiye'ye geldin mi? Yok dedi, hiç gelmedim dedi. Ve işte 10 sene evvelden bahsediyorum. İlk defa geçen yıl Türkiye'ye geldi, İstanbul'u gördü. Bana da diyordu ki Türkiye'yi görmek istiyorum, bir de Tebriz'i görmek istiyorum ölmeden. Türkiye'yi görmüş oldu. İnşallah Tebriz'i de görür. Herhalde bu slide olmadı mı? He? Götürdüler. Bilgisayar mı götürdüler? Evet. Şimdi bu şey devam ederken dostlarımız oldu. İşte Azerbaycanlı, işte Ali Ofsat Hoca da oraya dönmüştü. Onunla görüşmeye başladık. Orada belli bir çevremiz vesairemiz olmaya başladı. Bu sefer okumalarımız bu konuda arttı. Tabii öğrenmeye çalışıyoruz. Hocalı, Dağlık Karabağ. Sonra oradaki bir ailenin ve bizim bir öğrencinin, eski bir öğrencimizin amcası, emmisinin benle aynı yaşta olduğu ve doğum tarihli daha doğrusu oldu ve Karabağ Savaşı'nda vefat ettiğini öğrendim. Onun işte kabrini ziyaret ettik, köyüne gittik. Sonra bir süre sonra onun ailesine Karabağ Savaşı'nda beraber savaştığı Evet. Ama bilgisayar gitti. Ben nasıl değiştireceğim?
Buradan hocam ayarlayacaklar.
He, tamam. Evet. Şimdi tabii ben biraz giriş yapmış oldum ama hızlıca geçeyim. Başa dönelim. Şurada devam edin. Evet, duralım. Şimdi tabii ki işte anlatılıyor ama burada. Paşayeva'nın ben bir sözünü koydum burada. Yüzlerce insan sadece katledilip acı çekmediler. Şimdi bir öldürülen, katledilenler var. Bir de orada sakat kalanlar var.
Herkes duysun. Ve Hanlar Hoca
Bunlar doğru bir şey söyledi. Biz bunu burada konuşuyoruz. Ama dünya duysun diye bu kitabı Türkçe, Rusça, Almanca, İngilizce, Fransızca 5 dil içinde tek kitapta olarak 1000 adet basıp TİKA'yla da bağlantıya geçip TİKA'nın tüm dünyadaki temsilciliklerinde dağıtıldı. Ve dünya duysun diye. Çünkü bunun önemi nedir? Nasıl burada gerçek bir videoyu seyrettik, gerçek bir şahit Hanlar Hoca anlattı. Burada da gerçek el yazısıyla Dağlık Karabağ'daki savaşı anlatıyor. Şehit düşen biri gerçek ifadelerle anlatıyor. Deniliyor ya çarpıtma, şu oldu, bu oldu. Hayır, çarpıtma değil. Dağlık Karabağ sorunu, Hocalı soykırımı, katliamı gerçektir. Hiçbir çarpıtma vesaire yoktur. Karşıt görüş olarak Ermeni diasporası bunu da iddia ediyor. İşte el yazısıyla burada orijinal belgeleriyle var. Savaşta Dağlık Karabağ'daki Malik Salim'in solda ilk tarafta resmi ben bir kısmını aldım. Allah'ım bu nasıl bir sırdı, kelimelerle anlatmak çok zordu diyor. Dağlık Karabağ'da savaşıyor. Savaşırken kendileri çukurda, tepede Ermeni havan topları ateş açıyor. Havan topları diyor üstümüzden geçiyor diyor. Yanında Ferahim var diyor. Ferahim'e sordum diyor. Siperde yatıyorlar. Senelerce yolunu beklediğimiz kardeşimizden bize kalan yegane hatıramız. Yarım kalmış, kayıp olmuş günlük bu zamana kadar neredeydi? Ferahim'in cevabı gözünden sel gibi akıyor, bir şey diyemiyor aileye. Havan topu anlattığım kısım, Ermeni haydutları diyor havan topuyla tepeden ateş açıyorlar. Biz çukurdayız diyor. Her atılan havan topundan 3-5 kişi yaralanıyor. Aşağıdan silah sıkıyorlar. Çukurdalar, yukarıdan Ermeniler havan topuyla ateş açıyor. Ve her ateşte 1-2 kişi ölüyordu diyor. Akşam üstüne kadar süren çatışmada Milli Ordu'dan 30 kadar yaralı, 10 kadar da şehit oldu diyor. Milli Ordu'dan yaralanan Hasan, yanındaki Hasan Bakın el yazısıyla yazmış. Adlı bir askerin yaptığını hiç unutmuyorum. Hasan'ın mertliğinden çok bahsediyorlardı. Hasan aynı gün yaralandı. El bombası patlatıp kendini öldürmek istiyordu. El bombası onun elinden son anda bir asker almayı başardı. Bu şekilde Karabağ'da savaşılmış. Yani kendini feda etme. Yaralı asker elindeki bombayı atıp karşıdakini öldürmek için. Şimdi anlatıyoruz işte Dağlık Karabağ. 1 milyon kişi gitti diyoruz. Bu giden kişilerde orada evi yok, barkı yok, işi yok. Devlet, hükümet destek oluyor ama orada ne oluyor? Sosyal olarak, statü olarak farklı bir statü kabul ediliyor. Zaten bu hocamız vurguladı. Rusya'nın geçmişten gelen bir politikası ve eskiden beri tarihsel sürece bakıldığında Karabağ'dakilere diyorlar ki işte siz işte tarım iyi bilirsiniz, pamuk üretin, işte gidin Azerbaycan'a vesaire gibi bahanelerle geçmiş tarihsel süreçte de birçok zorunlu göç olmuş durumda. Ve bu Dağlık Karabağ'dan gidenler nüfusun %13'üne ulaşıyor. Ve artık göçmen çocuklar doğmaya başlıyor. Ve göçmenlerin %50'si yaklaşık çalışabilir nüfus. %50'si kadın ve çocuklar. Şimdi bunların sosyal haklarının olması gerekiyor. Barınma ve konut sorunu, gittiklerinde su yok, elektrik yok, çadırlar, yolda ölüyorlar, hayvanlarla göç ediyorlar. Gittiklerinde ev yok, bark yok, kış, kıyamet oluyor. Çadır kentler o zaman, uzun süre çadırlarda kalanlar var. Ve en yoksul kesim oluyor Azerbaycan'da bu göç edenler ve gelir kaynaklarının en önemlisi de devletin verdiği sosyal güvenlikler, maaşlar. Devlet de bunları desteklemeye çalışıyor. Eğitim sorunları var. Eğitilecek bu çocuklar %50'si kadın ve çocuktan oluşuyor dedi. Ve 616 okul, 234 çocuk yuvası, 12 teknik lise gibi birçok okul açılıyor. Bu okullarda bu Dağlık Karabağ'dan gelen öğretmenlere görev veriliyor. Bu eğitim sorunları çözülmeye çalışılıyor.
Evet, sağlık sorunları, hastalıklar oluyor, psikolojik sorunlar oluyor, sakat kalanlar oluyor. Bunların hepsi engelli olanlar oluyor. Bunların hepsi sorun olarak ortaya çıkıyor. Yapılan çalışmalar kötü koşullarda yaşadıkları için çadırda vesairede gıda, vitamin vesaire eksiklikleri oluyor. Güvenlik sorunları oluyor. Çünkü çadır kentte hırsızlıklar olabiliyor vesaireler oluyor evlere geçene kadar. Azerbaycan bütçesi hem bu Dağlık Karabağ'dan göçenlere kaçan gelenlere destek olmaya çalışıyor. Hem de niçin istenmiyor bu Dağlık Karabağ sorununun çözülmesi? Çünkü Azerbaycan petrol olarak ve ekonomi olarak güçlü bir ülke. Ama Ermenistan sınırında devamlı çatışma olsun, işte savunmaya harcasın, Ermenistan'a silah satılsın, şuna satılsın, buna satılsın. Hiçbir zaman Dağlık Karabağ işgali ortadan kalkmasın. Bütün resmi ve uluslararası kuruluşlar Dağlık Karabağ'ın Azerbaycan'ın hakkı olduğunu belirtiyor. Ama bu hak ne yazık ki Azerbaycan'a verilmiyor. Verilsin ki Hanlar Hoca ve diğer göç edenler tekrar memleketlerine gitsin, memleketlerini görsünler.
Bir dakika hoca. Mən zəng elədim, sağda dedim.
Evet, ben kitaptan başka birçok kez yazı vesaire de yazdım bununla ilgili. Sonuç olarak Azerbaycan güçlü bir ekonomi. Hiçbir zaman Ermenistan diasporası, Ermenistan, Azerbaycan kadar ekonomik olarak güçlü değildi. Azerbaycan'ın bu haklı talebi, Dağlık Karabağ konusundaki haklı talebi en son işte Minsk görüşmeleri vesaireler yaptı. Eninde sonunda çözülecektir. Türkiye'nin kırmızı çizgisidir. Ermenistan işte sınırla ilgili, Türkiye ile ilgili ekonomik olarak Türkiye'de güçlüdür. Birçok kez talepte bulunmuştur ama bu taleplerinin hepsini Türkiye hükümeti, hangi hükümet olursa olsun, hangi partiden olursa olsun reddetmiştir. Türk halkı ve Türkiye her zaman Azerbaycan Türkleri ve Azerbaycan halkının yanında olacaktır bu konuda ve Dağlık Karabağ bizlerin, sizler olduğu gibi kırmızı çizgisidir. Bana soruyorlar işte bir ara bayağı bir şey de çıkmıştı. Azerbaycan'a ilginiz ne? Eşiniz Azerbaycanlı mı? İşte Azerbaycanlı Bir ilginiz mi var Azerbaycan Türkleriyle vesaire diye. Ben geçen yıl Giresun davet etmişti, Giresun Üniversitesi. Hocalı ile ilgili yine orada ben konuşma yapmıştım. Birçok üniversiteden davet alıyorum. Ama bu sene ilk defa burada yapılması beni gururlandırdı. Çünkü biz geçmiş yıllarda burada yapmak istedik Hocalı anmasını ama hiçbir yıl buna başarılı olamadık. Genellikle dışarıda yapılan etkinliklere katıldık. Burada bazılarının resimleri vardı. Bunu başaran arkadaşları tebrik ediyorum. Bana Azerbaycan'la ilginiz ne dendiğinde ben hep cevap veriyorum. Ben Türk'üm, Türk diye Azerbaycan Türk'ü, Türkiye Türk'ü her zaman biz kardeşiz. Her zaman siz nasıl bizim yanımızda olduğunuzu hissediyorsak biz de sizlerin yanınızdayız. Bunu unutmayın. Kaç milyon Türkiye'de insan varsa hepsi sizin yanınızda. Bu anma toplantısından dolayı da hepinizi tebrik ediyorum. İnşallah böyle soykırımlar, katliamlar sadece o coğrafyada değil, dünyanın hiçbir coğrafyasında olmaz. Barış ve güzellikler burada konuşuruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunar. İyi günler dilerim.
Devam edelim.